Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Geçen bir video atmıştım arkadaşlar. Videoda da bu karakteri almıştım. Bu karakteri de almak için biliyorsunuz buradan rayları toplamak gerekiyor. Arkadaşlar videoda da demiştim işte yirmi beş like gelirse en hızlı ray nasıl toplanır diye ve bir tane de ücretsiz link vereceğim arkadaşlar. Onun dışında da arkadaşlar dükkana da ödülümüz geldi, onu almayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, burada bir tane Mina Box var. Onu da nasıl alıyoruz size göstereyim. Evet arkadaşlar, haberlerde bir tane bir on milyon izleme eşittir Mina kutusu diyordu arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi YouTube'daki video on milyon izlendiği için bize ücretsiz kutu veriyorlar. Onu da hemen açalım. Evet arkadaşlar, kutumuzu da hemen açıyoruz. yedi yazdı lan. yedi galiba güzel. Bilmiyorum ama şöyle basıyorum. Vay be, yedi yazmasına rağmen arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, biz asıl konumuza değinelim. Bu videoda arkadaşlar sonuna kadar izlerseniz videoyu size nasıl ücretsiz yirmi ray alınacak onu da göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar şu anda nasıl ray hızlı toplanır onu konuşalım. Evet arkadaşlar, şu sağ tarafta gördüğünüz gibi dört dört iki tane ray veriyor. Başta da altı tane ray veriyor. Buradan da arkadaşlar toplamda on dört tane ray her gün alabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi e, bir tane e, yarışma var. Bu yarışmayı da arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci olan biri var. Birinci olan kişiye buradan yirmi ray veriyorlar arkadaşlar. Buradan yirmi ray alırsanız arkadaşlar ekstra da sağdan her gün oyunu oynarsanız yirmi artı on dört zaten otuz dört tane ray alıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında da benim vereceğim linkle yirmi tane e, ray alacaksınız. otuz dört artı yirmi elli dört tane arkadaşlar bir gün içinde ray toplayabileceksiniz. Arkadaşlar bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Burada e, gördüğünüz gibi elli savaş kazan var. Burada on savaş, yirmi savaş, otuz savaş, kırk savaş, elli savaş. Her on savaşta bir beş tane ray veriyor. Buradan da arkadaşlar on, yirmi, otuz, kırk, elli, yirmi beş tane rayı da buradan alabilirsiniz. Ben çoğu görevi tamamlamışım. Sadece elli savaş kazan kalmış. Vereceğim linkten de yirmi ray aldığınızda bayağı bir rayınız olmuş oluyor. Ekstra olarak buradan da arkadaşlar birinci, ikinci olduğunuzda yaklaşık yüze kadar ray toplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda size doğruluğunu kanıtlamak için kendim de tıklıyorum. Buradan ödül alana tıklıyorsunuz. Benim bastı, benim yolladığım linkten ödülünü şimdi almak istiyor musun diyor. Evet diyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da yirmi rayımızı aldık. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle gözünüzün önünde böyle geliyor. Hemen ödüllerimizi de toplayalım. Oo, gizemli arkadaşlar. Hadi be efsanevi. Arkadaşlar aşağıdan da abone olup like attıysanız şu anda efsanevi çıkacak. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey, videolarımız güzel izleniyor. Herkesin önüne çıkıyor falan. Hani izleyen herkes abone olup like atsa cidden hızlı bir şekilde bin abone oluruz ve çekilişlere başlarız. Umarım öyle bir şey olur diyorum. Hadi be efsanevi, ah be arkadaşlar. Efsanevi vermedi ama gizemliden devam edelim ve buradan da arkadaşlar şemsiye Frank çıktı. Evet arkadaşlar, buradan da bir tane hemen kutumuzu da açıyoruz. Buradan da yine beş yazdı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
dört, üç, hadi be, buradan da bir şey çıkar mı? Buradan da çıkmadı arkadaşlar. Yine de gördüğünüz gibi bayağı bir hediye topladık. Onun dışında arkadaşlar buradan da biletleri alarak bu karakteri de açarken bir yandan da kutu açabilirsiniz. Ama onun dışında dediğim gibi arkadaşlar sağdan on dört tane ray, ekstra olarak buradaki yarışmadan birinci olup yirmi tane ray alırsanız hızlı bir şekilde siz de bu kostümü alabilirsiniz. Buradan da bir tane daha ilerlemişiz, onu da açalım. Onun dışında arkadaşlar e, kutuları açmaya devam ederek de buradan hiper şarjlı kostümü de alabilirsiniz. Umarım size çıkar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Ücretsiz ödülleri nasıl toplayacağınızı size gösterdim. Bu arada arkadaşlar yirmi ray linkine ne kadar fazla kişi tıklarsa o kadar fazla ödül vereceğini duyurdu Supercell. Siz de bu arada arkadaşlar şu haberlere tıkladığınızda gelen on milyondan gelen ödülü de açmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla ücretsiz linkleri istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.